Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrar Brawl Stars oynuyoruz ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle beraber 10 kupa kazanıp 10.000 kupaya ulaşacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hemen geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir de çıkarmış bulunmaktayım. Her neyse arkadaşlar devam edelim.
Arkadaşlar ben gerçekten de çok heyecanlıyım onu açacağım.
Acaba karakter verecek mi? Çok heyecanlıyız yani biz şu anda.
Evet arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım başlayalım.
Bir büyük daha açacağız. Herhalde dükkandakilerden daha büyük olduğu için ondan
Kardeşimin öyle bir fikri var.
daha güzel bir şey çıkar diye düşünüyorum.
Şurada arkadaşlar direkt saklansam mı? Aa, tek attım.
Evet, tek attın. Şimdi tekte öleceğim.
Ya
Ya arkadaşlar.
arkadaşlar hep böyle bir şeyi tamamlamaya yakın olurken 13.
Kaç kupa kazanmamız gerekiyor? 10.
Evet arkadaşlar devam edelim. Neyle gireceğim?
Allah'ım sayesinde. Allah düşüyorum arkadaşlar.
Boyla gir.
Bu evet, ben böyle spike.
Sen boyla güzel oynuyorsun.
Ya nerede bu? Ha. Arkadaşlar hemen boyla giriyorum. Böyle ben güzel oynuyorum. Bu benim için güzel karakter yani. O kadar. Şey böyle kadar deli diyebiliriz.
Ok atıyor yani. <laughs> Zaten kıncı bu. Yani kızılderili gibi bir şey. Arkadaşlar bizim her zamanki taktiğimiz biliyorsunuzdur. Bizim videolarımızı izleyenler biliyordur arkadaşlar. Her zamanki taktik hep saklanıyorum ben.
Evet, hebele böyle bütün yer ben kaldım.
Arkadaşlar son 4-5 kişi kala biz çıkıyoruz ortaya. Ha, tekte gider Crow. Ha.
Crow. Şimdi burada arkadaşlar disco yapacağım.
Ortaya çık ortaya.
Disco. Arkadaşlar ablam gitti. 3 kişi kaldık. Şunlar orada bir savaşsın. Ben burada bekleyeceğim. Hesaplaşmaya kala çıkacağım. Ya da şimdi beni öldürebilirler. O da olabilir. Öyle bir ihtimal daha var arkadaşlar. Arkadaşlar ben tekte girerim. Allah Dynamite'yi içmesin. Ben şurada kalayım arkadaşlar bir.
Evet arkadaşlar, her zaman gibi hesaplaşmaya kaldık. Evet. Hiç şansım denmeden bile şey giriyorum bazen. Ulan ölmüyorum. Ya bu nasıl bir şans, ölmüyorum. Allah Allah arkadaşlar, ölmedim gitti ya. Arkadaşlar şarjı bitiyor. Hemen şarja takayım. Arkadaşlar şuradan şarj aletini alalım.
Evet, kaç kupa kazandık? 8.
Evet arkadaşlar, şarj oluyor şu anda.
Arkadaşlar 5 kupa kaldı. Hadi Şevval.
5 kupa kazanırım ya. 6 kupa kazanırım. 5 kupa kazanamam ama.
6 da kazanabilirsin.
Maalesef 6 kupa.
Direkt saklan Şevval. Hiç uğraşma lütfen.
Evet, arkamda şöyle kocaman partiye kaldı.
Hadi dördüncü olarak eğer dördüncü olarak yenilirsen 6 kupa kazanıyoruz.
Disco disco.
Ve 10.000 kupayı.
Dördüncü mü, üçüncü mü?
Dördüncü olarak.
Üçüncü bence.
Üçüncü de yok. Üçüncü de 6 evet. Pardon arkadaşlar, yanlış hatırladım. Alma alma alma. Kaç?
Almayacağım. Arkadaşlar şu profil koymayayım. Çıkarma.
5.
5, 4, 3, 2, 1. Pıp çat. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bir kutu açacağım ben. <laughs> Yani ilk defa açmıyorum ama heyecanlıyım büyük kutu olduğu için.
Mega kutu.
Mega işte.
Çıkabilirsin artık.
Büyük bir mega da olduğu için böyle. Çok heyecanlıyım. Nedense bilmiyorum ama. Şimdi öleceğim arkadaşlar girip gaza ve kutumuzu sizlerle beraber açacağız.
Ama hesaplaşmaya kaldık.
Zaten hesaplaşmaya kaydık.
<laughs> 8 kupa.
Daha fazla kupa kazanacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi biz açıyoruz.
Hemen başka kim açacak?
Açıyoruz hemen. Evet. 10.000 kupamız hayırlı olsun arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdiden yeni karakterimiz hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz.
Ne biliyorsun, belki karakter gelmeyecek ama umarım karakter gelir diyelim.
Hadi bakalım düş.
5. Of ya.
Arkadaşlar ya. Bütün heyecanıma değmedi. Yazıklar olsun.
Bence de. Neyse, paranın gelmesi iyi oldu ama. Evet, 10.000 kupa.
Arkadaşlar bütün şeylerim aldı.
Arkadaşlar şu an ben çok mutluyum. 10.000 kupayız.
Ben mutlu değilim. Karakter çıkartamıyoruz.
Evet, birazcık da o var. Karakter çıkartamıyoruz.
Bizim şey
Aa, hemen şuradaki profilimi 10.000 kupada bu alıyor. Bunu yapacağım.
Aa, çok güzel.
Evet. Hemen şurada yükseltmeyeceğim.
Mini minnak.
Ben paramı biriktireyim de <laughs> öyle yükselteyim.
Ve ondan sonra dükkandaki o fırsatlar kaçar.
Ama arkadaşlar burası bayağı uzun da olacak artık.
Evet arkadaşlar.
Neden? Çünkü bayağı 500'er 500'er doluyor.
Nasıl yani? 500 kupada bir mi doluyor bu?
Evet. <laughs>
Allah'ım yarabbim, benim kalbim iniyor.
Her neyse arkadaşlar hemen devam edelim.
Kasmayalım daha iyi ya.
Öyle deme ama. Evet. Bull'la gireyim ben hemen. Arkadaşlar 10.000 kupayız. Gerçekten çok mutluyum.
Boşuna sevinç dansı yapma.
Arkadaşlar siz beni göremiyorsunuz ama ben şu anda sevinç dansı yapıyordum.
Aa, arkadaşlar garip bir şey oldu.
Aa, bu niye böyle oluyor?
Az önce ben oynarken de öyle bir şey oldu arkadaşlar.
Ya gel buraya. Gel gel. Acaba birisinin aksesuarıdır belki büyük ihtimalle.
Buga girdi belki de.
Evet arkadaşlar tam gaz devam.
Gaz. Aa, tekrar oldu acaba, ne garip bir şey.
Şurada. Evet devam ediyoruz. Hadi ölmeyeyim ölmeyeyim yalvarırım ölmeyeyim ya.
Öldün öldü ölme.
Ölmeyeyim. Hah, ölmedim. Güzel. En azından ölmedim arkadaşlar. Ona dua edeyim. Her neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Devam.
Let's go. Tam gaz devam.
Şuraya gideyim.
Uç.
Hoppa.
Merhaba Primo abi.
Uçtum. Uçtum ben şu anda.
Ve tekrar uçacağım.
Şuradaki... Yok nani ya. Uğraşmayayım.
Uç uç.
Uğraşayım ya da ya.
Uğraş, uğraşma uğraşma.
Uğraşmayayım, uğraşmayayım. Her neyse arkadaşlar.
Senden oldu. Arkadaşlar tekte bir can kalalı gitti.
Bir kupa kaybettik. <laughs> Olsun. Evet arkadaşlar şimdi kardeşim oynayacak her zamanki gibi.
Evet, bu oyla geçen arkadaşlar bu.
Arkadaşlar kardeşim böyle çok güzel oynuyor.
Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atın.
Lütfen kanalımıza abone olup like atın arkadaşlar. Kardeşim <laughs> birazcık yanlış söyledi ama olsun.
Aynı şey değil mi?
Rico geliyor, Rico geliyor. Aa Nani.
Aa! <laughs> Bildiğin ekmek alırken geçersin ya birinin karşısında. Öyle bir şey oldu arkadaşlar.
Rico şu anda bizi bulamıyor. Biz de onu bulamıyoruz. Ya of ya.
Ama ölüyoruz. Ne yazık ki. Put çat.
Her neyse arkadaşlar.
Bir videomda.
Bunun gibi videoların gelmesini daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın kesinlikle. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.